Bu video çok konuşulacak. Bu video tarihe geçecek. Bu videoyu çok likelayacaksınız. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere haber vermek için buradayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu andaki video 20 like ve üstü gelirse saçımın üstüne arkadaşlar sprey boyayla boyayacağım arkadaşlar. Hangi renge boyatacağımı da ben karar vereceğim arkadaşlar. Sprey boyayla boyayacağım arkadaşlar sizlerin huzurunda. Evet arkadaşlar, 20 like ve üzeri like atarsanız bunu sağlayabilirim. Of, nasıl olsa gelmeyecek zaten 20 like. Evet arkadaşlar, dediğimi duydunuz arkadaşlar. Saçımı boyatmamı istiyorsanız likelayın bunu arkadaşlar. Likelayın, likelayın, likelayın. Sadece bu. Evet arkadaşlar, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Gösterin gücünüzü. Ne gücü ya, zaten gelmeyecek o, boyatmayacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. 20 like ve üzeri like atmayı unutmayın. Ya bak, hala like'tan bahsediyoruz ya. Ne like'ı, gelmeyecek o zaten. Saçımı da boyatmayacağım. Allah. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi likelayın. Likelayın. Like'la like'la. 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 Hadi. Bak aşağıda hemen. Like'la. Like'la sen like'la.